MoonStar T V'den merhabalar. Gündemin önemli haberlerini sizler için derli toplu aktarmaya çalışacağım. Orta Doğu'da işler iyice karıştı. İran-İsrail savaşı kapıda, bölge tamamen ateş çemberine dönecek. Erdoğan, İsrail'in sonraki hedefinin Türkiye olduğunu açıkladı. Devlet Bahçeli, DEM Partililere terörist, C H P'ye terörist işbirlikçisi diyordu. Bunların hepsinin siyasetin gereği olduğunu açıkladı. Bazen siyaseten söylememiz gerekenler oluyor dedi. Eski Ülkü Ocakları Başkanı Sinan Ateş davasında karar çıktı. Tetikçilere ağırlaştırılmış müebbet verildi. Yeni bir araştırmadan söz edeceğim size. Kürtler kiminle ittifak yapmak istiyor ve ne bekliyorlar? Toplumsal barış ve Erdoğan'ın devrilmesi Kürtlerin isteklerinden iki tanesi, diğerlerini de aktaracağım. Kemal Kılıçdaroğlu'yla Özgür Özel arasında tatlı sert çekişme devam ediyor. Eski başkan C H P'lilerin sadece halk için ayağa kalkmasını isterken yeni başkan Erdoğan dahil herkes için ayağa kalkılabileceğine inanıyor. Başka haberlerimiz de var. Detaylara geçelim hemen. Videomuzu paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Ben İrfan Galip Dumlu. Gündem Özel'e hoş geldiniz. Spectrum House Düşünce Araştırma Merkezi Kürtlerin siyasi ittifaklara bakışını araştırdı. Kürtlerin yüzde elli altısı C H P ve DEM Parti'nin gelecek seçimlerde birlikte hareket etmesini istiyor. yüzde otuz dörtlük bir kesimse C H P ile ittifaka karşı. Doğu ve Batı olarak ayrılıyor araştırma. Doğudaki Kürt seçmenin C H P onayı yüzde otuz altı, A K P ile ittifak isteyenlerin oranı ise bu bölgede sadece yüzde on bir buçuk. Batıdaki Kürtler ise C H P ile ittifaka daha sıcak bakıyor. Oran yüzde kırk üç burada. A K P ile ittifak yapılsın diyenlerin oranı ise yüzde dokuz buçuk. DEM Parti ve C H P'nin ittifak çıkarmasını, ittifak yapmasını isteyenler de Kürt meselesinin çözümü, toplumsal barış, ekonominin iyileştirilmesi, işsizliğin azaltılması, adalet ve hukuk normlarının yükseltilmesi, demokratik standartların oluşturulması konularında beklentiler var. Bir de Erdoğan'ı devirmelerini istiyorlar. Önümüzdeki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde DEM Parti A K P'yi hangi koşullarda desteklemeli sorusu da yöneltiliyor Kürtlere. Katılımcıların yüzde kırk üçü kesinlikle desteklenmemeli yanıtını veriyor. yüzde on sekiz buçuk Kürt meselesinin çözümü şartını koşuyor. yüzde on üç ekonominin iyileştirilmesine dikkat çekiyor. yüzde on bir de toplumsal barışın inşa edilmesi şartını hatırlatıyor. DEM Parti'nin M H P ile ittifak yapmasını isteyenlerin oranı yüzde bir nokta üç. Aslında bu küçük kesimin isteği gerçekleşmiş gibi duruyor. Nasıl olduğunu anlatalım şimdi.
Devlet Bahçeli ile DEM Partililerin meclisin açılışında sergiledikleri samimi ve dostane görüntüleri herkes gördü. Epey de dikkat çekti bu görüntüler. Gülümsemeler arasında tokalaşıyorlar. O sırada Sırrı Sakık hızlı arka sıralardan gelip Bahçeli ile el sıkışıyor. M H P her fırsatta terörist diyordu bu isimlere. Kendilerine sürekli terörist, hain diyen Bahçeli ve kurmaylarına DEM Partililerin kucak açması da ayrı bir mevzu. Aslında bunun sırrını yine mecliste aynı gün C H P Genel Başkanı Özgür Özel ile konuşurken anlatıyor Devlet Bahçeli. Birbirimizi kırmıyoruz inşallah, üzülme, bazen siyaseten söylememiz gerekenler oluyor. Siyasetin gereği diyor Bahçeli Özel'e. Özel de yok yok, herkes doğru bildiğini söylüyor. Önemli olan saygıda ve sevgide eksiklik göstermemek diye karşılık veriyor. C H P'nin teröristlerle işbirliği yaptığını her seçim döneminde dile getiren isimlerin başında geliyor Bahçeli. Erdoğan da aynı yöntemleri kullanıyor. A K P'nin de C H P ve DEM Parti ile kapalı kapılar arkasındaki ilişkilerini herkes biliyor zaten. Milletin önünde farklı konuşan bu siyasetçi tayfası kendi aralarında bambaşka insanlara dönüşüyorlar. Hangi partiden olduklarının bir önemi yok. Gemilerini yürütmek için, menfaat için tüm siyasetçiler kendi doğru bildikleri yolu izliyorlar. Eskiden filler tepişirken olan çimenlere olur derlerdi. Şimdi görüyoruz ki filler oynaşırken olan çimenlere oluyor. DEM Partililere, C H P'lilere bağrını açan Devlet Bahçeli kendi evlatlarına acımıyor. M H P Genel Başkan Yardımcıları İzzet Ulvi Yönter ve Semih Yalçın, katledilen eski Ülkü Ocakları Başkanı Sinan Ateş'in annesi Saniye Ateş ve ablası Selma Ateş hakkında suç duyurusunda bulundu. Yönter ve Yalçın'ın adını Ateş suikastı davasında çok sık duyuyoruz. Ateş ailesi bu ikilinin dava dosyasına dahil edilmesi gerektiğini söylüyorlar sürekli. Yönter ve Yalçın da karşı atağa geçti bunun üzerine. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına başvuru yaptılar acılı anne ve abla için. Avukat Burak Bekiroğlu sosyal medya hesabından duyurdu gelişmeyi. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli son grup toplantısında siyasi kışkırtmanın figüranı olmak bir hanımefendiye yakışmayacaktır diyerek zaten davanın sinyalini vermişti Ateş ailesi için. Bu arada Sinan Ateş suikasti davasında karar çıktı. Davanın dünkü duruşmasında karar için verilen arada bir kişi Sinan Ateş'in ablası Selma Ateş'e saldırdı. O fiziksel saldırı kameralara da yansıdı. Sonrasında karar açıklandı. M H P'li Serdar Öktem'e adli kontrolle tahliye kararı verildi. Tetikçi Eray Özyağcı ile Vedat Balkaya ise ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası aldı. Cezada indirim uygulanmadı.
Özgür Özel, C H P'nin başına geçen en ilginç lider olabilir. Kemal Kılıçdaroğlu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yeni yasama yılı açılışında C H P'li milletvekillerinin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı ayakta karşılamasına tepki gösterdi biliyorsunuz. Biz C H P'liler yalnızca halk için ayağa kalkarız dedi. Özel bu açıklamaya biraz tepkili ancak onu da tam gösteremiyor. Bu açıklamanın cevap verilecek bir kısmı var. Onun yeri bu yüce çatı değil diyor. Mecliste cevap veriyor gazetecilerin sorusuna. Amerika'da da kendisine A K P'nin rüşvet ve yolsuzlukları sorulunca onu konuşmanın yeri Amerika değil Ankara deyip geçiştirmişti. Parti içi bir meseleyi milletin meclisinde konuşmak istemiyor Özel. Ama katıldığım tarafı şu, C H P gerçekten sadece halk için ayağa kalkar. Biz emekliler için ayağa kalktık, emekçiler için ayağa kalktık, çay üreticileri, fındık fıstık üreticileri, buğday üreticileri için ayağa kalktık. Atanmayan öğretmenler için ayağa kalktık. Biz aslında yerel seçim zaferinden sonra hiç oturmadık diyor Özel. Zaten C H P'nin eleştirilmesinin en önemli nedeni bu. Bir yıldır halk için ayağa kalkmaya başlayan C H P Erdoğan için neden kalkıyor? Kılıçdaroğlu anayasaya, rejime saygısı olmayan bizden saygı beklemesin diyordu. Tüm C H P'lilere bir yol haritası çiziyordu. Şimdi Özgür Özel'in yönettiği C H P sadece halk için değil, herkes için ayağa kalkıyor. Normalleşme konusunda ısrarlı Özel, Kılıçdaroğlu'na cevap verirken Sayın Bahçeli'nin DEM'le normalleşmesini herkes gördü mü? Türkiye'nin buna ihtiyacı var mı yok mu? O yüzden biz ne dediğimizi, ne yaptığımızı biliyoruz ifadelerini kullanıyor. Ancak hatırlatalım, Bahçeli bizzat Özel'in yüzüne baka baka siyasetin gereklerini anlattı. Bazen siyaseten söylememiz gerekenler oluyor. Kırılmayın dedi. A K P'den A K P tarzı bir başarı hikayesiyle devam edelim. iki milyarlık ihale alıp hiç vergi ödemeyen Macit Haldız'dan söz ediyorum. Haldız İnşaat Otomotiv ve Ticaret A Ş iki bin yirmi bir iki bin yirmi üç döneminde bir milyar dokuz yüz yetmiş yedi milyon beş yüz kırk altı bin lira kamu ihalesi aldı devletten. Ancak gelir beyan etmedi. Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükak'ın zengin ettiği isim olarak adlandırılıyor Macit Haldız. Onun şirketi Haldız İnşaat Otomotiv ve Ticaret Anonim Şirketi. üç yıldır hiçbir gelir beyan etmiyor ve vergi ödemiyor. Bir günden Mustafa Bildircin'i ortaya çıkardı rezaleti. Macit Haldız'ın oğlu A K P Kocaeli İl Yönetim Kurulu üyesi. A K P'li müteahhit olarak biliniyor Macit Haldız. TOKİ'nin büyük partnerlerinden birisi. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin Kent Konut diye şirketi var. Onlar için de konutlar inşa ediyor. Yüz milyonlarca lirayı cebe indiriyor proje başına. Ancak sıradan vatandaşların aksine tek kuruş vergi ödemiyor A K P'li müteahhit Macit Haldız.
Ticaret için her yol mübah anlayışı hakim biliyorsunuz A K P iktidarında. Ceplerine daha çok para girmesi için vergi de vermekten kaçınıyorlar. Sözlerinden de dönüyorlar. Kameralar önünde küfrettikleri adamlarla arka tarafta iş de tutuyorlar. C H P İzmir Milletvekili Mahir Polat, Filistin'le yapılan ihracat verilerini paylaştı. İsrail'le ticari ilişkilere devam mı ediyorsunuz diye A K P'lilere sordu mecliste. İsrail'in Filistin ve Lübnan'a dönük saldırıları devam ediyor. İran'da topa girdi yumuşak yumuşak. Ankara yönetimi İsrail'e çok net ve sert mesajlar veriyor her gün. Ekranlardan söylediklerine bakılırsa İsrail'in tam karşısında duruyor iktidar. C H P'li Polat, Ticaret Bakanı Ömer Bolat'a ihracat rakamlarını açıklama çağrısı yaptı. Kameralar önünde İsrail'le ticareti kestik naraları atıp arka kapıdan Filistin üzerinden İsrail'e ticaret gemilerini yürütmeye devam mı ediyorsunuz? Bu astronomik verileri derhal kamuoyuna açıklayın dedi. Nedir o astronomik rakamlar? iki bin yirmi dördün ilk dokuz ayında Filistin'e ticaret, tekstil ihracatında yüzde bir milyondan fazla artmış. Deri ihracatı yüzde otuz altı binden fazla artıyor. Hazır giyim ihracatı yüzde yirmi beş bin, çelik ihracatı yüzde on beş bin, çimento, cam, seramik ihracatı yüzde on bin artıyor. Tam bir yıldır İsrail işgali altındaki Filistin'e gönderilen ürünlerde bu kadar artış yaşanması elbette ki akıllardaki soru işaretlerini büyütüyor. Şimdi gelin isterseniz İsrail'in saldırıları ve karşılık vermek zorunda kalan İran'a bir bakalım. Öncelikle İsrail'in B M Genel Sekreteri Antonio Guterres'in ülkeye girişini yasakladığını aktaralım. İsrail Dışişleri Bakanı Guterres'i teröristleri desteklemekle suçluyor. İran'ın füze saldırıları epey konuşuldu. Füzelerini havai fişek gösterisi gibi izliyor İsrailliler. İran'ın İsrail'e saldırması A B D'yi de oyuna dahil etti. İsrail'in istediği de bu yöndeydi zaten. Demokrat Biden yönetimi İran'a karşı İsrail'in yanındaki yerini almazsa beş Kasım'daki Amerika seçimlerinde Kamala Harris'in seçilmesi imkansız hale gelebilir. Bundan sonra İran'ı bekleyen tehdit çok açık. İsrail nükleer tesisleri, petrolü hedef alacak, yok edecek. İran'ın Orta Doğu'daki bin yıllık varlığı İsrail'le birlikte etkisini yitiriyor. Arap ülkelerinin bundan gizliden gizliye memnun olduklarını söylemek yanlış olmaz. on dokuz Mayıs iki bin yirmi dörtte İran'daki helikopter kazasının ardında İsrail'in olduğu dedikoduları gündemi epey meşgul etti. Helikopterde İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi ve Dışişleri Bakanı ile birlikte sekiz kişi can vermişti. Lübnan'daki çağrı cihazı ve telsiz saldırıları da yeni İsrail saldırılarına ilişkin ipuçları veriyor İran'a yönelik. A B D haftalar öncesinde İsrail'i korumak için Akdeniz'e savaş gemilerini göndermişti. İran'ın son gönderdiği füzelerin çoğu havada Truman gemisi tarafından imha edildi. İmha edilmeyen füzelerin ise birer soba borusu gibi olduğu ortaya çıktı. Askeri uzmanlar İran'ın füze başlıklarındaki patlayıcı miktarını azalttığını söylüyorlar. beş yüz füze atıp kimsenin ölmediği saldırılar yapıyor İran. Acem siyaseti Türk siyasetine benziyor. Ülke içindeki halkı memnun ettiğiniz sürece sınırın ötesinde olanların çok da bir önemi yok. İsrail yönetiminin anlayışı da çok farklı değil. Siyasetçilerin tamamı kendi taraftarlarını memnun etme çabasında. İsrail'e füze saldırıları sonrasında İran sokaklarında on binlerce insan zafer çığlıkları atıyor. Benzeri bir coşkuyu İsrail tarafında da görmek mümkün. İki ülke arasında bunlar olurken Tayyip Erdoğan da çıktı, açıklama yaptı. Meclis Genel Kurulu'nda konuştu. İsrail yönetiminin Filistin ve Lübnan'dan sonra gözünü dikeceği yer vatan topraklarımız olacaktır dedi. Netanyahu hayallerine Anadolu'yu da katıyor diye ekledi, korkuyu besledi. Bir süre önce saray danışmanı Yiğit Bulut aynı ifadeleri kullanmıştı. A K P'liler sen kim oluyorsun da açıklama yapıyorsun diye ayar vermek istediler Bulut'a. Erdoğan'ın açıklaması sonrası Bulut'un kim olduğunu anladılar. Sünni Arap ülkeleri ve A B D'nin başını çektiği Batı medeniyeti İsrail'in Şii hilalini yok etmesinden memnun. Rusya Ukrayna'da saplanıp kaldığı bataklık nedeniyle İran'a destek verecek durumda değil. İran'da ekonomik kriz iyice derinleşti. Halkın İslamcı rejimin arkasında durmaya mecali de yok, inancı da yok. Bu nedenle savaş seçeneği İran için tam bir felaket anlamına geliyor. Türkiye'de insan hakları ihlallerine maruz bırakılan yüz binler için Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve Avrupa Konseyi önünde eylem vardı. dört bin aktivist Strasbourg'da bir araya geldi. AİHM'in Osman Kavala, Selahattin Demirtaş ve Yüksel Yalçınkaya kararlarının A K P iktidarı ve yargısı tarafından uygulanmaması protesto edildi. Kararların uygulanmasından sorumlu olan Avrupa Konseyi de uyarıldı. Ekrem İmamoğlu'nun Beylikdüzü Belediye Başkanlığı yaptığı dönemde şartları oluşmayan bir firmaya ihale verdiği iddiasına ilişkin bir dava var biliyorsunuz. İhaleye fesat karıştırma suçlaması yöneltiliyor. İmamoğlu'na üç yıldan yedi yıla kadar hapsi isteniyor. C H P için İmamoğlu'na siyasi yasak talep edilen ahmak davası kadar önemli neredeyse bu davada. O dava yirmi Kasım iki bin yirmi dört'e ertelendi. İçişleri Bakanlığı'nın da davaya müdahil olduğunu hatırlatalım. Tartışmalı yargı dosyalarının adamı Akın Gürlek İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı olarak atandı. A K P'ye muhalif kim varsa yargılandıkları davadan Gürlek çıkıyor. Hukuksuz kararlarıyla tanınıyor. Adalet Bakan Yardımcısıydı Akın Gürlek. Selahattin Demirtaş, Canan Kaftancıoğlu, Enis Berberoğlu hakkında verdiği kararlar hala tartışılıyor. Gündem Özel'in sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Yorum ve beğenilerinizi bekliyoruz. Hoşça kalın.